Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar burada 600 kilo kıyma var. Biber dolması yapacağım. Önce pişireceğim, sonra fırınlayacağım. Desteklerinizi de bekliyorum. 3 adet kuru soğan. Bir kaşık salça, bir kaşık da biber salçası. Burada arkadaşlar yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet de taze nane. Bunları ben doğramış, hazırlamıştım. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, yarım kaşık da kimyon. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su. Bunları güzelce özleştirelim. 2 su bardağı da pirinç yıkanmış. Bir su bardağı su az geldi. Bir su bardağı daha koydum. Dolma biber yaparken arkadaşlar içi sulu olursa daha güzel pişer. Yıkadığımız, temizlediğimiz biberleri birer tatlı kaşığı, büyüklere birer buçuk, küçüklere ikişer, üçer, aldığı kadar. Önce bunu pişireceğim arkadaşlar. Fırında da kızartacağım.
Merak ettim.
Yok, daha doğurmadı. Şimdi başlarına da domates yerine biberin kendi başlarını koyacağım.
Ocağın üzerine aldım. Kapağını kapattım. Pişmeye bıraktım. Bir yorgunluk kahvesi içeyim. Dolma biber kaynara çıktı arkadaşlar. Şimdi biraz pişsin. Piştikten sonra fırına vereceğim. Dolmam pişti. Biraz da fırında pişsin. Şimdi ben bunu 200 derece fırına vereceğim, kızarsın. Fırından çıkarttım biber dolmam arkadaşlar. Daha kaynıyor, sıcak. Destek verirseniz kanalıma, beğendiyseniz kanalımda kalın. Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Bunu deneyin. Çok güzel oluyor.